Ne diyeceğimi bilemedim, dur. Giriş cümlesi yok. Asansöre bineceğiz. Otobüsler gelmiş.
Ha.
Ama ne zaman kalkacaklar belli değil.
Ha. Çok salak saçma iş yapıyorlar. Geldiyse gidelim artık yani.
Değil mi?
<laughs> Biz okulda değiliz ama olsun. Hayır. Olduğumuz kata basmak çıkar.
Tamamdır.
Tarzlarımızı
<laughs> Değil mi? Ben bu sefer rengarenk giymişim. Arka kamera çok kötü.
Ben tam şey emo olmuşum.
Ama bu sırf soğuk diye giyiyorum. Çok kötü duruyor yoksa üstünde. İşte çıkıyoruz.
<laughs> Ya.
Tabii ki de. Ne ya? Soracak sorumuz yok ama sen soracak mısın, emin misin?
Ya bak ben o an aklıma doğaçlama bir şey gelir ve ben onu sorarım, tamam mı?
Bana bak, o an değil işte, oraya gittiğimizde.
Ya işte.
Ha, bak şimdi soracaksan senin yanında oturmam lazım. Ben başkalarıyla oturmayacağım.
Zaten benim yanımda oturacaksın. Sormayacaksan da benim yanımda oturacaksın.
Tamam.
<laughs> Yani.
Tamam. Ama bazen ne bileyim. Aa, pislicik. Pislik. Nankör.
<laughs> Yani. Neyse.
Değil mi? Dur. İlk BİM'e uğrayalım.
Bir şey ısmarlayayım yine.
<laughs> Allah Allah.
Beni gönül zenginliğim tuttu.
Manyak.
Ya çılgın seni. Benim şampuanım indirimde.
Aynen. Gıda var. Ama video çekmiyoruz mağaza içerisinde.
Tamamdır. BİM'den çıktık. İçeride çekim bir kamerayla. Of, kamerayla durmamıza izin vermiyorlardı.
<laughs> Düşün içeride kamerayla çekim yapmıyor lazım.
Yokuş çıkıyoruz ve nefesim gitti. Ne yapayım?
Aha gelmiş servis. Kırmızı servis.
Bu.
Aha en sevdiğim.
Şuradan biniyoruz.
Ben mavi servislerden.
Bizimkiler nerede?
Ben buralarda bir yerlerde geliyor.
Lan zaten sekiz abonem var. Ne yapsam, çeksem ne olacak BİM yani? Allah Allah ya. Bir şey...
Sen ne yapıyorsun?
Bunların paylaşılacağını söylesem ne dersiniz?
<laughs> Ben şey olacağım.
Kimler var hesapta?
sekiz abone var. Bir şey yok.
Abone.
Evet, sekiz ama. sekiz.
Abone. Tamam.
Onlar da face off.
<laughs> Aynen, kimse yok yani.
Başka hesap mı açtın sen? Senin diğer hesabın oldu?
Evet. Duruyor öyle kendi halinde.
Erva artık eski Erva değil.
Paylaşmıyor musun bir şey?
<laughs>
Erva niye paylaşmıyorsun?
Artık eski Erva.
Ne bileyim. Kız çok güzel çıkıyorsun.
yüz altmış yedi bin abone. Hayır ya. yüz altmış yedi bin abone.
Ne paylaşayım ya? Onun geçti zaman artık.
Aha be.
Ben şey sosyal medya şey diye düşeceğim.
Gerek yok.
Nihat Hatipoğlu'ndaki ateist.
<laughs> Ya yoldayız deyip sınıftalarmış.
Harbi bu arada. Gerçekten bu arada.
Bak sınıftalarmış.
Evet. Ama düzgün gibisin. Normale göre daha düzgünsün.
Evet.
Şu, şu, şu olmasa, şu olmasa.
Kombin.
Bu olmasın. Şunu da çıkar.
Şimdi gidiyoruz.
Kimliğimi evde unutmuştum bu arada. Gittim aldım geldim çünkü ben bilinçli ben bilinçli arkadaşınızım.
Gittim aldım gel eller ne? <laughs> İyi ettin.
Ah, <laughs> nefes alamıyorum. <laughs> Sigarayı azaltmam gerek galiba.
Salak. Bence hocam servisler her tarafa gidiyor ki. Tamam.
Neden bu kadar ortaokullarda Kırmızı çirkin otobüse bineceğiz.
Bu şey çıkış. Ama çirkin değil ki.
Asıl kırmızı rengi benim.
<laughs> Sonunda gideceğiz. Sonunda. Sonunda. Pisliksin.
Şimdi gidiyoruz. Bizi izleyecektik ama izleyemedik çünkü ikimizin de o kadar sabrı yok. O yüzden biraz makyaj yaptım ve gözümün altındaki taşlar düştü. Değil mi Erva? Cevap versene.
Ne diyeyim?
Değil mi Erva diyorum, evet diyeceksin o zaman.
Tamam.
Oy. Şimdi neredeyiz Erva? Bilmiyorum. Başakşehir'de falanız galiba. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
A T V'nin binası nerede ki?
Ha beşinci Levent'teymişiz lan.
Ha, evet. Levent bir şeyler yazıyor.
İstanbul çıkışa geldik yani.
Yo, çıkış bu kadar yakın değil.
Şaka yapıyorsun.
E o zaman
<laughs> Boş yapıyorum sana. Burada bir yerde Baba Otel var. Karate Dünya Şampiyonası orada olmuştu.
açamıyorum.
Ha, çok güzel duruyor. Farpetimi göstereyim bu arada Sephora. Nerede bilmiyorum. Teyzemden çaldım. <laughs> Fakirin ekmeği çalıntı. <laughs> Öyle işte.
Hem bu kadar.
Bu arada bir önceki video kapanalı on beş dakika falan oldu.
Oha, sallıyorsun şu an. <laughs>
Gidiyoruz, daha yaklaştık yani. Varacağız birazdan.
Bir yerlerinden uyduruyor.
<laughs> Ne alaka? Tam üç saniye olmuş olabilir ama on beş dakika olarak söylemek. Ben öyle istiyorum.
A T V'nin binası. Geldik bu arada.
Geldik mi?
Bir dakika. Şu an ön kamera.
Oh my goodness.
Vaa.
Evet. Gel buraya. Aa, çok güzel çıktı.
Eşyalarını topla. Kulaklığını al bak, kaybedeceksin.
Şu an A T V kanal binasının önündeyiz. Ve şey yapmaları gerekiyormuş. Ee, içeri alma izni falan filan bilmem bir şeyleri varmış. O yüzden bekliyoruz burada.
Ha?
Erva, şimdi giriyoruz bir şeyler öyle. Gidiyoruz.
Bazı mezhepler öyle yorumlamış, bazıları öyle.
Allah doğaya bakıp tevekkül etmemizi söyler. Tefekkür etmemizi. Ama eğer bir insan, bir kul kör ise nasıl tefekkür edecek?
Konuşma.
Hocalar da, alimler de.
Ben binaya gireceğiz ama yağmur yağıyor. <laughs> O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. <laughs> Giriş güzel.
Evet.
Üstüm arandı.
Biz bu tarafa mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Lan boş şu an.
Arkadaşlar program bitti.
Program bitti.
<laughs> Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Çünkü açız.
<laughs>
Evet. Hemen
Dinozor şeyi çok iyiydi.
altı on yıl önceki dinozor videosuna bile atıfta bulundular.
<laughs> Çocuğa bilerek söyletmişlerdi yani.
Orası komikti.
Bence.
<laughs> Ben ölüyorum galiba.
Helal helal. Dur.
Yağmur yağıyor bu arada. Yani <laughs> yükseliyor.
Yağıyor, çiseliyor değil.
Söylemek mi?
E biz nerede yiyeceğiz?
Hayır Erma. Sizde ne var? Haydi söyle. Hayat bizde. Her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle.
Çakallarla
Yarışırız. Para çok, para çok.
Oradan düşer.
Karışırız, kaliteyiz çok çok.
Çok çok.
Ailemiz zirvede.